Hoş geldin Gamze.
Hoş bulduk. Öncelikle şöyle size çiçek getirdim.
Ha, ben de eli boş mu geliyor dedim.
Yok, e, şöyle buyurun.
Ah, teşekkür ederim.
Daha güzelini, daha büyüğünü getirmek isterdim ama.
Çok zarifsin, teşekkür ederim. Çok da severim çiçek. Aa, çok güzel.
Ne güzel.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederim, çok incesin.
Rica ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Geçen haftadan sonra, hafta sonundan sonra eleme de yapmadık.
Evet, heyecanlı bir hafta sonuydu benim için. Cuma günü hiç istemediğim bir durumdaydım ama bu hafta daha iyi olmasını umut ediyorum.
Evet. Evet, neden olmasın? Peki haftaya nasıl başladınız enerji olarak?
Güzel, yani
Bir gidecekler listesine yazılmışsın en başta. Zeynep yazmış.
e, yazıldığı gibi yırtıldı Yasemin Hanım. Çünkü e, ben enerjiye çok inanırım. Hatta ben hayallerimi böyle e, kağıda yazarım. Hani daha çabuk olsun diye çok inanıyorum böyle şeylere.
Olur da bu arada.
Evet, isteklerimi ve hayallerimi muhakkak sıralarım böyle. Sırayla da hepsine ulaştığımda üstünü çizerim. E, o da böyle bir şey yapmış e, hayal dünyasında. Ben de buna müsaade etmek istemedim ve yırttım.
Enerjiyi bozdum diyorsun.
Evet.
Ben evde tahtaya yazdım hocam.
Yapmayın, yapmayın. Ee, nedir konseptin?
Ee, size yemeğe geliyorum. Sonrasında e, kahve içip sohbet etmeyi istiyorum. Hani siz söylemiştiniz ya kızların arasında bir e, ayrım olacak, çatırdama var diye. Bununla ilgili sizinle sohbet ediyoruz.
Dedikoduya geliyorsun yani.
Evet, en sevdiğim şey.
Biliyor musun ben hiç sevmem dedikodu.
Ya, ben bayılırım.
Hiç sevmem. Mm-mm. Yanlış yere geliyorsun öyle, haberin olsun. <laughs> Sıkılırsın.
Yo, aksine burada gayet performanslı bu durum bence.
Evet, ne kadar ödedin?
Ayakkabı ve çantam iki yüz seksen T L, elbisem üç yüz elli T L, gözlüğüm seksen T L, terziye elli T L verdim. E, aksesuarlarım da yetmiş beş T L.
Terzide ne yaptın?
Belim ince olduğu için eteğin belini yaptırdım.
Evet, eteğin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Neden siyah tercih ettin bana gelirken?
E, geçen hafta siyah hiç giymedim. E, bu hafta böyle siyah giymek istedim. Bir de böyle rengarenk olmak istemedim.
Bana gelirken neden siyah?
A- asil, işte rengarenk olmak yerine böyle biraz daha asil ve sade olmak istedim.
Evet, neden olmasın? Siyahla gelebilirsin. Eteğini de çok sevdim. Ama sen beni çok tanımıyorsun. Tanıdığın zaman hani burada kızlar, daha çok vakit geçiren kızlar, hani benim özel alanıma geldiğin zaman böyle kocaman spor ayakkabıları, bol böyle eşofman, jokerlar filanla gelmen ne, eğer hani Yasemin Hanım'a gidiyorum ona böyle bir jest olsun, o stil bir şey Olsun, olacaksa öyledir. Siyah sana çok yakıştırdım. Sana da, senin kumaşına da sateni çok yakıştırdım.
Çok teşekkür.
Sateni çok severim ben. Herkese de yakışmaz, oturmaz. Eteğin çok güzel görünüyor. Minnacık bir tık daha kısa olmasını isterdim. Ama burada tabii biz rahat oturalım diye birazcık uzun tercih ediyoruz. Ee, çantanı çok sevdim bu etekle. Ee, altında siyah bu terlikleri senin ince bilekli olduğun için sırıtmadı. İnce bilekli, ince bacaklı, uzun bacaklı olduğun için sırıtmadı. Normalde ben bu bilekten bağlamayı çok sevmem ama fena görünmüyor. Belki üstüne başka bir şey tercih edebilirdin. Çünkü sen şimdi vücut yapısı olarak omuz çatı dar bir kadınsın.
Evet, maalesef.
Ama e, tam olarak çok güzel bir vücut yapın var. Omuz çatını biraz daha yükseltecek başka bir şey yapabilirdin. Gözlüğün olmadı. Daha ağır bir gözlük belki. Saçın da çok yakışmış bu arada. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Güzel başladın haftaya bence. Geçen haftaya göre.
Teşekkürler, sağ olun. Elimden geleni yapmaya çalışacağım bu hafta.
Harika, teşekkürler.
Vallahi bu haftanın ilk günü gayet güzelsin yeni olmana rağmen. Bir çantaya takılırsam takılırım. O kadar kızım.
Teşekkürler.
Gülşah'ım.
Ee, saten çok zor ve pis bir kumaştır, hep konuştuğumuz gibi. Eteğinin boyu kesinlikle daha kısa olmalıydı. Çünkü senin vücuduna göre bacak boyun uzun. Özellikle diz kapağının altı uzun. Kısa topuklu ve bilekten e, bağlı bir ayakkabı tercih etmene rağmen uzun yani. Şimdi sana bakıyoruz. Senin boyun kaç?
bir altmış yedi.
Bir?
altmış yedi.
bir altmış yedi. bir altmış yedi bile yoksun bence. Daha kısasın ama daha uzun duruyorsun. Ee, evet çok incesin. Belin çok ince. Gömleğini öyle bağlamanı sevdim. Kendi mi bağladın, böyle miydi modeli?
Kendim bağladım. Yok, ayrı o.
Çok güzel. O çantaları ben sevmiyorum ama çok yakıştırdım buna.
Teşekkürler.
Ee, bir tek bu takıların gümüş, o altın mı ucu?
Evet, maalesef.
Evet, onları sevmiyorum. Ona takıntılıyım. Eğer bilekten bağlı değil, daha yüksek bir terlik ve bantlı bir şey tercih etseydin, çok daha mesela Yasemin'in ayağındaki ayakkabılar gibi bir şey tercih edebilirdin. Çok da rahat bulabileceğiniz bir ayakkabı. Ee, model olarak hani neden olmasın? Ben sevdim seni. Aferin.
Teşekkür ederim. Çok
Serdar.
Saten takımın çok hoş. Ben bir tek bu bantlı önü kare gelen terlikleri sevmiyorum. Estetik gelmiyor bana. Çünkü orada beş parmağın değil dört parmağın dışarıda. Sadece kendi fikrimi söylüyorum. Beğenmiyorum. Daha böyle önü ayağın, ayağın formunda gelen bantlı ayakkabıları veya terlikleri seviyorum. Çok hoş görünüyorsun.
çok teşekkürler, sağ olun.
Umarım sürekli böyle devam edersin.
Öyle umut ediyorum, öyle planladım. İnşallah öyle gider.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Minik birkaç kusurun dışında bence çok iyisin.
Teşekkürler.
Dört.
Aferin kızım, devam et. Dört.
Teşekkürler.
Aferin kızım, devam et. Dört.
Teşekkürler.
Umarım böyle gelirsin hep. Dört.
Teşekkürler.
Dört dörtlük bir yarışmacı.